Sevgili izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Güvenlik alanında çok enteresan gelişmeler oluyor. İstihbarat uzmanı Serkan Yıldız bir tweet serisi attı ve gündeme bomba gibi düşen bir konuyu bizlerle paylaştı. Serkan Bey, hoş geldiniz. Hemen konuya geçelim.
Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar. Tabii.
35 binden fazla Mossad ajanı, IDF askeri ve Şin Bet personelinin bilgileri sızdırıldı. Bunlar gizli İsrail güvenlik verileriydi. Şimdi bütün bu veriler ifşa oldu. Bu veriler nasıl ifşa olabildi? Önce bunu bir konuşalım. Bir de hani İsrail'de de devam eden bir savaşın içindeler. Bu o savaşı etkiler mi? Ne anlama geliyor? Bize anlatır mısınız lütfen?
Şimdi bu çok ciddi bir ihmalin sonucu bence. Ya da herhangi bir istihbarat mensubunun sosyal medyada ya da telefonunu ya da webini kullandığı diğer platformlarda yaptığı küçük bir dikkatsizlik sonucu ortaya çıkmış büyük bir fatura diye düşünüyorum ben. Artı diğer yandan Mossad'ın çok çok ciddi eksikleri olduğunu da görmüş bulunuyoruz. Siz böyle bir listeyi ilk başta şunu soruyorum ben. Böyle bir liste niye var? Niye böyle bir liste tutar bir istihbarat servisi? İsimleri niye kaydeder? Niye isimler olur? Ve bunların hepsi nasıl bir yerde blok halinde tutulur? Bunu yapıyorsanız zaten çok ciddi bir güvenlik açığına siz güvenlik açığının arifesindesiniz demektir. Diyelim ki böyle bir şey yaptınız. O zaman bunu çok güzel korumanız gerekiyor. Bunun korumanın yolu da ilk başta insan hatalarını sıfıra düşürmekten geçer. İnsan hataları kimdir? Orada çalışan memurlardır, saha görevlileridir. Hatta orada çalışan hizmet sınıfındaki personelin bile bu konuda çok ciddi bir eğitimden geçirmeniz gerekiyor. Bunlar olmadığı sürece ne yazık ki böyle bir büyük bir fiyasko karşımıza çıktı. Ki gözümüzde her zaman filmlerde, Hollywood dünyası ya da diğer PR çalışmalarında gözümüzde hep büyütülen bir Mossad vardı. Ama asıl Mossad'ın ne kadar kalibresi olduğunu da burada hepimiz görmüş olduk. Çünkü bu çok büyük bir fiyaskodur.
Peki bunu kim nasıl yapabilir? Yani dediğiniz gibi hep Mossad'dan tedirgin olunur. Aman işte Mossad MIT'i izliyor falan denilir. Böyle bir efsane vardır. Bu nasıl yapılabilir?
Evet.
Bir de bizim mesela Türk istihbaratı içinde geçerli midir? MİT içinde geçerli midir? Böyle bir risk var mıdır? Ya da jandarma istihbarat içinde geçerli midir? Sonuçta yani Mossad'da son teknolojiye göre kurulan, korunan bir yer diye hep bilinir.
Tabii. Şimdi ben tabii bu tweet'i öğlenden sonra attım ancak olaydan sabah haberim oldu. Sabah haberim olduğunda İlk baktığım şey benim, acaba bu hackerlar bir taşeron muydu? Yani karşı bir istihbarat servisi bu hackerları satın alıp bu bilgilere ulaşmak için hizmet alım sözleşmesi imzalamış olabilir. Bu ihtimal çok yüksek geldi bana. Çünkü bir hacker bunu aldığı zaman bunu mevduata, nakde çevirmek ister. Ancak siz onunla başından anlaşırsınız, hizmet alım sözleşmesini yaparsanız bu iş böyle olur. Yoksa ben normal herhangi bir hacker'ın, şöyle açıklayayım, ben normal herhangi bir hacker topluluğunun, örgütünün ya da 3-4 tanesinin bir araya gelip hadi biz gidelim Mossad'ın personel listesini alalım diyeceğini hiç sanmıyorum.
Biraz daha detaylandırabilir misiniz? Yani
Burada bir hizmet alım sözleşmesi var. Ya bir devlet kurumu ya bir karşı istihbarat dairesi ya da servisi bu hackerları tuttu ve bu listelere ulaşmak için motive etti. Motivasyon kaynağı sağladı. Bu paradır, suçlarını göz ardı etmektir, imkan açmaktır. Artık ne konusunda pazarlık yaptılarsa ve bu işi başardılar. Artı günümüzde şu anda tüm dünyada İsrail'e karşı çok ciddi bir karşı duruş var. Bunun da etkisiyle, bunun motivasyonuyla da İsrail'e karşı olan gruplar hackerları tutmuş ya da o gruplardan olan hackerlar da bunu yapmış olabilir. Ama bu kesinlikle hacker'ın çok yetenekli olmasını değil, Mossad'ın çok beceriksiz olmasını gösteriyor.
Peki, genel olarak baktığımızda o zaman istihbarat teşkilatları yeni teknolojiye mi adapte olamadılar acaba? Yani Mossad beceriksiz olması diyorsunuz da tabii şimdi biz dışarıdan basından takip ettiğimizde bütün hani süreci yıllardır takip edince hani Mossad'ın da beceriksiz olabileceği ihtimali dışarıdan.
Bir düşünemiyorsunuz.
Evet.
Evet, ihtimal vermiyorsunuz ama şöyle diyeyim, bu tip yaşanan büyük istihbarat yangınları çok küçük hatalarla ortaya çıkar. Çok küçük bir insansı hata, herhangi bir servis görevlisinin, memurunun ya da başka birinin yapacağı küçücük bir unutkanlık, küçücük bir ihmal sonuçları buraya rahatlıkla getirebilir. Aynı şey tabii bizim istihbarat teşkilatımız için de geçerli. Diğer kuvvet komutanlıklarının istihbarat personeli için de geçerli. O yüzden personele önce siz siber istihbarat ve siber savunma alanında eğitmelisiniz. Onları güncel tutmalısınız. Ancak dediğim gibi yani bu Mossad'ın çok ciddi bir hatası. Yani Mossad zaten bizim gözümüzde hep büyütülüyor. Hep işte Mossad, eyvah, şu, bu, bunun gibi fantastik hikayelerle biliyoruz Mossad ama böyle değil. Yani Mossad'ın tarihinde 100 operasyonun 30'u başarılıdır. 70'inde başarısız olmuş bir teşkilattır, servistir. Bu yüzden ben habere çok şaşırmadım. Benim asıl şaşırdığım şey şuydu. Siz niye böyle bir liste oluşturursunuz? Yani bir istihbarat servisi niye personelin listesini oluşturur? Bunun çalınabileceğini düşünemediniz mi? Ya da bu kadar mı bu konuda bilgisizsiniz, tecrübesizsiniz? Daha önce de bu bazı dünyada örneklerine baktığımızda istihbarat servislerinin başına geldi. WikiLeaks belgeleri yayınlandı bu ülkede.
Evet, evet, evet.
Bu ülkede diyorum, dünyada. Artı bir CIA ajanı Rusya'ya sığındı.
Bilmiyorum.
Yani çok ciddi olaylar yaşandı. Siz böyle bir listeyi niye oluşturursunuz? Niye yaparsınız? Artı o listede sadece Mossad personelinin isimleri de yok. Shin Bet'in isimleri var. İsrail Savunma Kuvvetleri'ndeki kritik noktalarda çalışan personelin isimleri var. Mossad'la birlikte çalışan personel, sivil insanlar var. Ajan dediğimiz, sivil kaynak dediğimiz.
O insanların da hayatı, artık deşifre olmuş durumda ve yani tehlikeye açık alan durumundalar, doğru mu?
Tabii ki. Yani tabii ki öyle. Artı şu da var. Şimdi bu tip yaşanan fiyaskolar personelin de moralini düşürür. Personelin de güven kaygısı oluşur. Şu anda ben Mossad'da olmak istemezdim. Yani orada nasıl cadı kazanı kaynıyordur tahmin edemiyorum.
Peki tekrar, Türkiye'ye dönelim. Böyle bir risk var mı Türkiye için de? Ya da servisler hazırlıklı mı?
Ya ben
Yani nasıl eğitimleri falan Türkiye'de?
şimdi şöyle diyeyim. İstihbarat servisleri bizim şu anda kullandığımız teknolojiyi 2 yıl öncesinden kullanan birimlerdir. Yani her zaman istihbarat servisleri hackerların önündedir teknolojik açısından, teknolojik imkanlar açısından, donanım açısından, yazılımlar açısından her zaman öndedir. Ancak bizim Türk istihbarat servislerinin bu kadar komik hatalar yapacağını ben tahmin etmiyorum. Bir liste oluşturmak zaten başlı başına bir komedi sahnesi. Böyle bir listeyi niye oluşturursunuz?
Hı hı.
En şey bu. Ancak şöyle de bir iddia var. Bu listeyi hani bir liste halinde değil de personelin tek tek kaynaklarına girilerek toplandığı söyleniyor. Ancak bu bile insanda şu merakı uyandırıyor. Niye böyle bir kaynak var? Sizin gizli personelinizin gizliliği zaten suya yazılan mektuplar gibi olmalı. İnkar edebilme açısından da, koruyabilme açısından da, kendi gizliliğinizi muhafaza etmek açısından da. Bunu yapamadığınız sürece her zaman risk altındasınızdır.
Hı hı. Hı hı.
Bunu sadece Türk istihbarat servisleri değil, her istihbarat servisi için bu ciddi bir risktir.
Peki bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat'ın bir tweet'i vardı. Şöyle söyledi: 200 liraya tüm kimlik bilgilerimiz satılık, vatandaşının gizli bilgilerini koruyamayanlar normal bir ülkede istifa edip bağımsız yargıya hesap verir. Tüm bilgilerimizin satılabildiğini gösteren bu görüntüler karşısında İçişleri Bakanlığı'ndan açıklama bekliyoruz diyor. Bu bir Telegram hesabı. İşte orada bu işlemlerin nasıl yapıldığını gösteren bir video paylaşmış. Şimdi bizde de sürekli aynı konu gündeme geliyor. Sürekli işte bilgilerimiz satıldı mı, satılmadı mı? Sürekli bunları konuşuyoruz. Ya böyle bir şey olmuş olabilir mi? Nasıl olabilir?
Ya şimdi ben de yeni gördüm Özgür Karabat'ın bu tweetini.
Bu da Özgür Bey'in tweet'i.
Çok yeni gördüm hatta. Ben bu işin bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Yani bu işi yapabilmek için kimlik bilgilerine, vatandaşın kimlik bilgilerine sahip olabilmek için bireysel e-devletlerin hacklenmesi gerekir. Ya da bu e-devlet kaynaklarının bulunduğu server'ın hacklenmesi gerekir. Ya da server'a bir korsan giriş yapmanız gerekir. Artı 200 TL gibi bir fiyat da bana birazcık gerçek dışı geliyor. Çünkü bizim de etraftan, kendi çevremizden duyduğumuz bu tip dedikodu kıvamında bilgiler var. Bu tip dedikodu kıvamında haberler alıyoruz. Ancak bu kadar basit olduğunu ben sanmıyorum. Bu kadar
Hı hı.
Telegram üzerinden, isim vermemiz doğru mu bilmiyorum uygulamaya ama Telegram üzerinden kimlik ifşasının çok mümkün olduğunu düşünmüyorum.
Sorun değil. Sorun değil.
Ben Telegram'ın evet illegal veya yeraltı ya da gayrimeşru kişiler, örgütler tarafından yaygın bir şekilde kullanıldığı ortada net. Ama kimlik bilgilerine ulaşmanın ben bu kadar kolay olacağını sanmıyorum. Ad, soyad, telefona ulaşılabilir. Bunları kolaylıkla elde edebilirsiniz. Nitekim bizim bile telefonlarımıza bugün hiç alakamız olmayan bahis sitesinin reklamları geliyor. Bilmem ne firmasının sattığı bal ürününün teklifleri geliyor. Bunlar kolaylıkla ele geçiyor artık günümüzde birçok farklı kanaldan. Ancak kimlik bilgisi denildiği zaman bu bence Sayın Karabat'ın dediği kadar kolay olduğunu düşünmüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Serkan Bey açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bu konu çok önemli ve çok sıcak bir konuydu.
Evet.
Hem de oluşabilecek, ne diyelim, dezenformasyonları da önlemiş olduk bu konuyla ilgili.
Umarım.
Çok teşekkürler.
Umarım.
Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olup yayını beğenmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın. Tekrar birlikte olacağız.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.